Pokito TV'ye hoş geldiniz. Biz bugün ablamın malzemeleriyle ablama makyaj yapacağız. Ama malzemelerini kullandırmaz. Bir kere kullandıracak.
Ben o zaman bir saçımı toplayayım madem.
Biz de saçını topladıktan sonra başlayacağız. Ama şöyle yapacağız. Yapalım mı şöyle? Bu tarafını ben yapayım, bu tarafını sen yap. Birbirimize sorarak yapalım. Ablam makyaj bitene kadar kendisini hiç görmeyecek. O zaman hadi başlayalım. O zaman başlayalım ilk önce.
Sonuçlarından çok korkuyorum.
Parmağımızla.
Evet.
Muhteşem gözüküyorsunuz. Pürüzsüz görünmesi için fondöten. Şundan da söyleyeyim mi?
Şimdi de pudraya geldi.
Pudra. Tamam. Ceren bu sefer ilk önce ben süreyim mi? Güzel gözükecek, güzel. Tamam. Şimdi sıra şurada. Şimdi bence buradan mı buradan mı? Bence buradan sürelim.
Bu tarafını ben yapayım, bu tarafını sen yap, tamam mı?
Tamam, bu taraf benim o zaman.
Tamam, şimdi
Şimdi fırçamızı alalım. Güzel oldu aslında.
Ben şu şeylerden de istiyorum. Parıltılılar var ya.
Bunlar.
onu ben yanağıma patlıyorsun.
Ben
Ondan değil. Şurada parıltılılar var.
şunlar.
Evet, ver onu elime.
Tamam, yapayım o zaman da.
Heh, bunlardan da istiyorum. Öyle bir güzel yapın ki böyle akşam böyle dışarı çıkabileyim ben bu makyajla.
Ne? Sen bu makyajla bizimle parka gideceksin.
Heh.
Parka.
Evet.
Parka gitmek için makyaj mı yapıyorsunuz bana?
Yani. Aa, biz en önemli şeyi unuttuk. Çok oldu. Bunu değildi. Şundan.
Ay şaka yapıyorsunuz.
Evet. Şaka değil valla.
Ama ay.
Galiba kirpiklerim birbirine yapıştı. Açamıyorum.
Tamam şimdi
Oldu mu? Şimdi sıra neydi?
rujda sanırım.
Bir dakika.
O çok güzel oldun.
Aa! Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Çok güzelim. Eminim. Şaheser yarattılar. Ha, harika şeyler yarattılar. Ama aynaya bakmaya korkuyorum. Oo, oo. O tarafımı artık hissetmez oldum. Şurası yok yani.
Orası çok güzel oldu.
Yapış yapış oldu burası artık, yeter.
Evet.
Aa, çok güzel olmadı mı bu?
Kıyafetinin uyumlu oldu ben.
Beni sizler yarattınız.
Şimdi siyah takalım
Bu güzel olmadı. Mavi güzel olmuştu. Siyah. Siyah çok kötü oldu.
Dur bekle. Şapka takalım. Bu sefer de bu şapkaya takalım diyecektim.
Çok tatlı gözüküyorum değil mi?
Bu şapka olmaz. O yüzden bunu takalım. Gel bakalım.
Bir de ben kendimi görsem.
Hayır.
Şu anda göremezsin. Son olarak da bu kaldı.
Turuncu. Üstüne de şu şapkayı takalım. Çıkart. En güzel mavi oldu.
Evet.
Mavi de şu.
Evet.
Canım sen şapkayı takarsın, ben de bunu. Hadi aynaya gidelim. Gözünü kapat.
Evet gel bakalım.
Gözünü kapat.
Ama gözünü kapat.
Bak, evet bak.
Gözünü aç.
Bak.
Bakayım mı?
Bak.
Eğil.
Aç gözünü.
Şimdi aç.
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 <gasps>
Ne? Ne? Burayı ben yaptım.
Konuşamıyorum. Bir, Nazlı güvenilir kolay yetişmiyor bebeğim.
Rujun olmasa aslında güzeldin. Değil mi?